Sizi sağ tarafa aldık başkanım.
Toplantı yeter sayımız vardır. Komisyonumuzun yirmi sekizinci yasama dönemi yedinci toplantısını açıyorum. Değerli arkadaşlar, siyasi parti gruplarımızın talebi ve uzlaşısıyla toplantıya saat on altıya kadar ara veriyorum. Teşekkür ediyoruz. Dursun, dursun, dursun. Şey yap. on altıda geleceğiz. Türkiye Adalet Akademisi, hukuka ve insan haklarına bağlı, tarafsız ve bağımsız bir şekilde karar alabilen, meslek etiği ilkelerine sadık ve toplumun adalet ihtiyacına cevap verebilecek nitelikte hakim ve savcılar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Adalet ve hukuk alanında sağladığı eğitimlerle akademi, adalet teşkilatımızın özgün, yenilikçi ve saygın bir yapıya kavuşmasına katkıda bulunmaktadır. Adil, bağımsız, tarafsız ve etkin bir yargı sistemi için nitelikli hakim ve savcıların yetiştirilmesi hayati önem taşımaktadır ve bu doğrultuda Türkiye Adalet Akademisi vazgeçilmez bir role sahiptir. Anayasa Mahkemesi'nin otuz dört sayılı Türkiye Adalet Akademisi hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesini iptali sebebiyle oluşacak hukuki boşluğun giderilmesi amacıyla hazırlanan bu teklif, birisi geçici olmak üzere yirmi bir maddeden oluşmaktadır.
Teklifle Türkiye Adalet Akademisi mevcut teşkilat yapısı gözetilerek Adalet Akademisi'nin idari kapasitesinin güçlendirilmesi yönelik önemli düzenlemelere yer verilmiştir. Bu kapsamda Türkiye Adalet Akademisi'nin kamu tüzel kişiliğini haiz, bilimsel, idari ve mali özelliği olan özel bütçeli ve Adalet Bakanlığı'yla ilgili olması öngörülmektedir.
Akademi, Başkanlık ve Eğitim Kurulu olmak üzere iki organdan teşekkül edecektir. Başkanlık, başkan ve daire başkanlığı şeklinde teşkilatlanan hizmet birimleri ile Hukuk Araştırmalar Merkezi'nden oluşacaktır. Eğitim ve öğretim faaliyetleriyle ilgili kararlar almak üzere on sekiz üyeli Eğitim Kurulu oluşturulmaktadır. Eğitim Kurulu'nun katılımcı ve çoğulcu bir yapıya sahip olması amacıyla üyelerinin hukuk ve adalet alanında hizmet veren farklı birimlerin temsilcilerinden seçilmesi öngörülmektedir. Eğitim Kurulu'nda Akademi Başkanı, Adalet Bakanlığı Ceza İşleri, Hukuk İşleri ve Personel Genel Müdürleri ile Hakimler ve Savcılar Kurulu, Yargıtay, Danıştay, İstinaf ve ilk derece mahkemeler ile üniversiteler gibi çeşitli kurum ve kuruluşların yetkili organlarının dört yıl için seçeceği temsilcileri bulunacaktır. Eğitim Kurulu'na başkanlık tarafından hazırlanacak olan eğitim müfredatı ve yıllık eğitim plan taslaklarını onaylama, eğitim ve öğretim faaliyetlerinin etkin, verimli, yeknesak şekilde yürütülmesi için standartların belirlenmesiyle akademik akademinin stratejik planının kabul edilmesi ve takibinin yapılması gibi icrai ve etkin görevler verilmektedir. Eğitim Kurulu üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanacak ve üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar alacaktır. Böylece iptal edilen Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde akademinin görev alanına giren konularda akademiye de öneride bulunmakla görevlendirilen danışma kurulu, eğitim kurulu şeklinde yapılandırılarak eğitim ve öğretim konularında karar alan icrai bir organ haline getirilmektedir.
sekizinci maddesi uyarınca verilmiş olan anayasaya aykırılığa ilişkin iki adet önerge vardır. Önergeleri